Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektör arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve şimdiki durağımız olan Bitlis Tatvan'dan sesleniyoruz. Asrın Optik'in konuğu olduk ve yanımızda firma ortaklarımızdan Kemal Bey bulunmakta. Merhabalar Kemal Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Öncelikle nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Bizler de teşekkür ederiz. Biz ilk önce Kemal Bey'i tanımak isteriz. Kimdir ve kaç yıldır bu sektörde hizmet etmektedir?
Adım Kemal Olgu, bin dokuz yüz seksen doğumluyum. iki bin altıdan beri bu sektördeyim.
iki bin altıdan beri bu sektör içerisinde hizmet ediyorsunuz. Peki Asrın Optik kaç yılında kuruldu ve vermiş olduğu hizmetler nelerdir?
Hizmet veriyoruz, evet. Asrın Optik iki bin altıda kuruldu. Hizmetleri e, numaralı gözlük, güneş gözlüğü, e, doktorun vermiş olduğu reçete göre e, numaralı gözlük hizmeti vermekteyiz.
Yani kişiye özgü gözlük seçimleri sunuyorsunuz.
Evet.
Doktor reçetesiyle birlikte bu hizmeti sağlıyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Ha, aynen öyle.
Ee, peki şunu sormak istiyorum. Gözlük alırken nelere dikkat edilmeli?
Gözlük alırken bir kere e, yüz şekline oturması lazım. Önemli olan bu. Yüze hangi renk çerçeve gider, nasıl bir çerçeve gider, uyumlu mu, uyumsuz mu?
Hı hı.
Bunlar çok önemli.
Evet.
E, camlara, özellikle camlara çok dikkat edilmesi lazım. Camlarda özellik çok önemli.
Hı hı.
E, çünkü sonuçta çerçeve yüze oturdan bir de e, bakış açısı camla.
Kesinlikle.
Cam çok önemli. O açıdan camın tercihi, bunu tabii ki gözlükçü karşıdaki müşteriye bunu anlatması lazım. Ona göre verilmesi lazım.
Zaten bir yandan danışmanlık hizmeti de veriyorsunuz. Gelen kişileri siz de yönlendiriyorsunuz.
Aynen öyle. Tabii ki gelen müşterileri bilgilendiriyoruz. Şu camın özelliği böyle, şöyle diye o şekil e, müşteriye sunuyoruz.
O tercih doğrultusunda yeni bir ürün aktarıyorsunuz.
Tercih. Evet.
Peki e, buradan son olarak izleyicimize, özellikle yıllardır sizi tercih eden müşterilerimize neler söylemek istersiniz?
Şimdi müşterilerimiz e, bir kere şunu bilmeleri lazım. İşi bilen, işi üreten, danışmanlık. Bir nevi hani gözlüğü verirken hemen gözlüğü verip de değil. Müşteri bilinçlendirmek gerekiyor.
Evet.
Müşteri gelir reçete ile geldiği zaman müşteri camın kalitesi, çerçevenin kalitesini bilemez.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu optisyen, gözlükçü bunu müşteri bilgilendirmesi lazım.
Evet.
Cam konusunda ve çerçeve konusunda. Cam konusu çok önemli. Çünkü sonuçta müşteri camdan bakıyor. O açıdan camın özelliği çok önemli. Bunu bilgilendirmesi lazım, bilinçlendirmesi lazım.
Kesinlikle buna dikkat etmeleri gerekir.
Çerçeve seçimi de çok önemli. Yüze gitmesi, ten rengine uyması, bunlar da çok önemli.
Evet, yani diyorsunuz ki biz Asrın Optik olarak illa bir şey almalarına gerek yok. Gelsinler, danışsınlar, biz bilgilendirelim.
Evet.
Çünkü onların bilgilenmesi e, göz sağlıkları için ve halkımızın optiği tercih etmesi için büyük bir etken.
Evet.
Gelsinler, bize danışsınlar, biz gerekli bilgiyi aktarırız diyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınızın bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici, Tatvan'da sektöründe başarılı bir firmadan, yani Asrın Optik'ten seslendik. Şimdi söz merkez stüdyolarında.